İşte dediğim gibi bu kitapları yeni buldum. Kitabın ismi Kavl-i Sahabi fîmâ lâ mecâle lirra'yi fîh. Yani sahabinin sözü ve hiç, yani kesinlikle o, o, o sözü veya o görüşü kesinlikle şey edemezsiniz, değiştiremezsiniz. Bu kitabı e, hazırlayan e, Yasemin Muhammed Halid Mansur, onun hazırlamasını e, şey eden e, El-Üstad El-Doktor Abdurrahman İbrahim El-Geylani, e, bunu yazan da kim? El-Üstad El-Doktor Muhammed Halid Mansur. Peki bu kitapta ne diyor? Bu kitapta diyor ki eğer Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem bir hadisi var ama sahabinin birisi onun e, tersinde veya o, o doğru değil, benim sözüm doğrudu derse siz Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellemin lafını bırakacaksınız ve sahabinin e, görüşünde, sözünde gideceksiniz. Yani düşünün. Şimdi Allah subhanahu teala vahyi Cibril aleyhisselam'dan gönderiyor. Kime gönderiyor? Muhammed bin Abdullah sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. İşte e, şey ettiğimin evladı e, sahabi geliyor. Affedersiniz bu şeyleri ama gerçekten dayanılmaz bir şey yani. Geliyor sahabi diyor ki ben bunu şöyle diyorum ve bundan sonra böyle yapılacak. Ama Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem hadisi var. O şöyle diyor. Yok ona boş verin ya. Ama gerçekten öyle. Boş verin diyorlar. Budur yani bu kitabı tekrarlıyorum. Kitabın ismini lütfen dikkat edin. Kavl-i sahabi fîmâ lâ mecâle lehu rirra'yi fîh dirase usuliye tatbikiye, yazarı da El-Üstâd Doktor Muhammed Halid Mansur. Buyur. Dinleri bu iş.